Bıktım senin toplamaktan. Tam şu kaza olayı unutulmuş derken bir de, bir de intihar mevzusu çıktı başımıza ya.
Selim'in yaptığı kazayla bunun arasında bağlantı kurmana hiç gerek yok. Niye onu hatırlatıyorsun ki? Allah'tan burada ölen kalan olmamış. Ölen kalan olmamış.
Allah hepinizin belasını versin.
Ah Selim ya, neredesin kim bilir.
Anneciğim. Çok özledim seni. Sen hayatta olsaydın eğer izin vermezdin babama, biliyorum. Korurdun. Kollardın beni. İhsan Kutlusay. Senden nefret ediyorum. Seni öylece bırakıp çıktım. Özür dilerim.
Bir an hiç gelmeyeceksin sandım.
Beni hiç bırakma. Hayatta kendini yapayalnız hissettiğin oldu mu hiç? Tek başına kaldığını, seni seven, sayan, önemseyen kimse olmadığını falan düşündün mü? Bizim babamla ilişkimiz hiç iyi olmadı zaten. Hep birbirimize karşı mesafeliydik. Ne zaman başım sıkışsa, annemin yokluğu içimi yaksa, hiç babama sığınmadım. Sığınamadım. Allah'tan babaannem vardı. O da olmasa.
Artık sadece babaannen yok. Ben de varım.
Sen, sen benim hayatımın en anlamlı parçasısın.
Serra. Ya pardon. Ben, ben senin burada olacağını tahmin etmemiştim. Yani senin böyle partiden birden çıkınca dedim eve gitmiştir. Daha uyumamıştır diye düşündüm. Bir de baktım ışıklar da açıktı. Düşünmeden pat diye çıktım ben de yukarıya.
Öyle mi?
Rahatsız ettim. Özür dilerim.
Selim uyuyor, uyandırmayalım.
Evet evet. Zaten morali de bayağı bozuk uyusun o. Ben gideyim o zaman. Sahip olduklarının değerinin farkında mısın acaba?
Günaydın.
Günaydın.
Uyurken konuşuyorsun.
Sen de dişlerini gıcırdatıyorsun. Annem kesecek beni. Saat kaç oldu?
Saat yedi buçuk. Baksana hava bile daha ağarmamış. Karanlık her yer.
Hadi annemi daha fazla kızdırmadan sen beni eve bırak, olur mu lütfen?
O doğum günümü hiç unutmayacağım.
Biraz da iyi tarafından bakmaya çalışsak.
Hayatımda tutunabileceğim iyi bir taraf da var.
Katil olmadığını, istemeden de olsa birini öldürmemiş olduğunu öğrenmiş olduk.
Öyle. Öyle de. Yıllarca sana vicdan azabı çektiren kişinin aslında baban olduğunu bilmek... Ne bileyim.
Bak görürsün. Her şeyin mantıklı bir açıklaması vardır.
Nasıl da pozitifsin. Sen benim yerimde olsan mesela... Baban sana hiç beklemediğin kadar büyük bir kazık atsa... Ne yapardın acaba?
Kim bilir ne yapardım. Gideyim ben artık. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Efendim?
Merak ettim seni, iyi misin?
İyiyim iyiyim. Bilmiyorum ama iyi olacağım.
Neredesin sen? Arkadan gelen gürültü ne?
Dalga sesleri. Ama atlamayacağım, merak etme, o kadar da değil.
Kötü mü geçti?
Serra, bunu konuşmak istemiyorum şimdi ya. Sen neredesin, işte misin?
Hı hı, çalışıyorum.
Ben de açım, bir yerlerde bir şeyler yiyeceğim. Oradan da eve geçerim, acayip uykum var.
Benim birazdan mesaim bitiyor. Eğer konuşmak istersen...
Yok yok, sen düşünme beni, merak etme. Hem anneni daha fazla kızdırmayalım şimdi.
Selim, ben... Sen benim için çok değerlisin. İyi ol, tamam mı?
Sırf senin için iyi olurum Serra. Görüşürüz.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Dünden beri ulaşamıyorum sana. Açma.
Aç mısın? Bir şey yemek ister misin?
Ya değilim, sağ ol. Herkes bana dün akşamki adam kimdi diye sorup duruyor. Ama ben kimseye hiçbir şey söylemedim.
Sen iyi misin? Dün gece çok gerildiniz İhsan amcayla.
Biricik, yaşadıklarımızı hatırlasana. İkimiz de vicdan azabından öldük geberdik ya.
Haklısın. O gece yaşananlar, o kaza. Bütün suçu sen üstlendin ama benim yüzümden.
Tamam Biricik, kapatalım konuyu lütfen.
Ama benim yüzümden yaptık kazayı Selim. Sen benim başım belaya girmesin diye tüm suçu kendin üstlendin. Beni taksiye bindirip gönderdin eve.
Biricik, arabayı ben kullanıyordum. Daha dikkatli olmam gerekirdi.
Ama seni ben kızdırdım. Ben kızdırdım, senin de dikkatini dağıldı. Ben yaptım Selim.
Ya Biricik tamam. Benim derdim kazayla falan değil. Benim derdim babamla. Neymiş? Benim serseri hallerimi kontrol altında tutmak için yapmışmış. Lafa bak.
Ne desen haklısın. Ama işte anne baba olunca beyin nakli yaptırmış gibi oluyorlar. Böyle farklı düşünüyorlar.
Ben çıkıyorum.
Ya iyi de erken daha.
Dün gece hiç uyumadım ya. Çok uykum var. Burak'ı da aramayı unuttum. Nasıl, iyi miymiş?
İyi. İyi işte. Her zamanki Burak. İstersen çağıralım gelsin.
Yok, benim hiç tadım yok. Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz Selim.
Yüzünde güller açtığına göre mesaj kesin Selim'den gelmiştir.
Hı. İyi geceler diyor.
Olmayacak bir ilişki için hayatını boşa harcama Serra. Gözünü seveyim.
Ay anne yine başlama ne olur ya.
Bak biliyorum bunlar sana hep modası geçmiş laflar gibi geliyor ama davul bile dengi dengine çalıyor kızım, unutma.
Ya hayatımda ilk kez bir erkek arkadaşım olmuş. Onu da burnumdan getirmeden duramıyorsun. Zaten yeterince zor bir hayatım var görüyorsun. İlk kez mutlu olmuşum. Ne olur birazcık yüzüm gülse. Ben de biraz yaşadığımı hissetsem.
Demek babaannen geliyor.
Aynen. Nil arayıp kesin olanları anlattı. O da durmaya koymaya geliyor.
E sen geç kalma benim yüzümden. Havaalanında beklemesin kadıncağız.
Yok yok. Daha zaten uçağın inmesine var. Önce seni bırakayım. Sonra alırım onu. Serra. Sen olmasaydın bu kadar şeyin üstesinden nasıl gelirdim bilmiyorum. Senin bu sakinliğin bana o kadar iyi geliyor ki. Etrafımda olan herkes bir rol kesme, üstünlük kurma çabasında falan. Bir tek sen olduğun gibisin. Maskesiz.